Sağa dönün. Şimdi sola. Şimdi objektife bakın. İfadesiz bakın lütfen.
<laughs> İfadesiz nasıl bakayım? Bütün cinayet benim üzerime kaldı.
Okunmadı, bir daha lütfen. Titretmeyin, alamıyorum.
Lütfen tekrar.
Ne yapayım ama elim böyle kendiliğinden titriyor.
Lütfen tekrar.
Umut niye bu kadar uzun sürdü?
Merak etmeyin İpek Hanım, şimdi çıkarlar. Çıktılar.
İpek. İpek. Bunlar benim parmak izimi falan aldı içeride. Neden bana katil muamelesi yapıyorlar? Sen söylemedin mi? Benim arkadaşım suçsuz. Hiçbir şey yapmadı demedin mi?
Nazlıcığım bak önce sakin ol. Sana demiştim ya prosedür var. Biraz sakin ol, her şey yoluna girecek, merak etme, tamam mı?
Girecek değil mi?
Hı?
Tamam. Sen öyle diyorsan. Şimdi ne oldu peki? İsterseniz bütün her şeyi tekrardan anlatayım ben size. Serbest miyim? Gidebilir miyim sonra ben?
Yok, siz sakin olun. Biz sorguya kadar sizi nezarethanede misafir edeceğiz.
Ne? Peki. Ne? Hapse mi atacaklar beni?
Nazlıcığım bak sakin ol. Merak etme, her şey yoluna girecek, tamam mı?
Nazlı? Peri. Nazlıcığım. Peri. Başıma neler geldi görüyor musun? Betül.
Bırakacaklar değil mi abla? Yani sonuçta Nazlı Hanım suçlu olamaz.
Resmi sorgudan sonra her şey belli olacak.
Nazlı Hanım'a eşlik edelim.
İpek. İpek. Bir şey olmayacak değil mi?
Merak etme Nazlı, her şey yoluna girecek, tamam mı?
İpek niye tutukluyorlar bu kızı? Bu kızın katil olamayacağını bilmiyorlar mı?
Anneciğim, deliller, olay yerinde olması. Yani gerçekler ortaya çıkacak ama.
İpek bu kız orada yapamaz. Nezarethanede yapamaz, kalamaz. Ben ona söyledim. Bak bu işleri başını açma dedim. Dedektifçilik oynama dedim. Ama bak aldı başına belayı, rahatladı.
Betül'cüğüm gel anne. Hadi gel anneciğim. Gel biraz aşağıda hava alalım, tamam mı?
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.